Şimdi bütün bu çikolatayı sen mi yedin? Bunun hepsini sen mi yedin?
Evet.
Yarım şişe hepsini yemişsin. Nasıl yedin?
Çok vardı, ben hepsini yedim.
Sen de hepsini yedin. Abine verdin mi?
Hayır, vermedim.
Vermedin mi? Sen yemedin mi?
Ya ben sadece 3 lokma yedim.
Gel bakayım, gel buraya bakayım. Gel gel, sen yanıma gel bakayım. Belli olacak şimdi yiyip yemedin.
Ne?
Gel bakayım, gülme, kapat ağzını. Ya bırak. Senin ağzında var zaten. Baksana ağzın hep çikolata olmuş. Seni yaramaz seni.
Anne bizi derim yapsana.
Sizi yaramaz sizi.
Anne.
Sizi küçük yalancılar sizi.
Anne sen ufak olacak.
Sen önce şu ağzını sil. Ağzın yüzün hepsi çikolata.
Silmeyeceğim. Yok.
Resmen çikolata şişesi olmuş. Baksana şişe daha temiz duruyor senin ağzın yanında. Bak bak şişeyi de yiyecek. Ver onu ver. Ay ay yeme yeme sen onu ver. Kız ver. Ver onu, onu yeme bari. Ver şişeyi bana ver. Ay vermiyor.
Ye. Ne?
Ver at. Hadi ver bana. Ver onu. Vermiyor Sait. Sen de ona destek çıkıyorsun zaten. İkiniz beraber yemişsiniz zaten, değil mi?
Yok, ben 3 lokma yedim. Abiye vermedim.
3 lokma yedin. Vermedin mi? Tek başına mı yedin?
Evet.
Peki ağzındaki çikolata ne abinin?
Bak ben 3 tane yedim, bu 77 tane yedi. Çatalı aldı, içine sokup yedi.
Ama o benim çikolatamdı. Bu benimdi.
Hayır.
Niye yediniz?
Böyle.
Ben bu çikolatayı çok seviyordum. O benimdi. Ver onu.
Bak ne yaptığını bir de anlatıyorum. Çatalı oldu, içine soktu.
Öyle mi yedin?
Evet.
Ekmeğe sürdün mü?
Yok. Sürdüm.
Sürdün mü?
Sürmedim.
Emin misin? Yoksa çatalla böyle ağzına mı?
Hayır. Böyle. Evet.
Hala yiyorsun ya. Bari dibini bana ver, ben yiyeceğim. Ver onu. Ay. Ya ver onu. Ver, o benim artık. Ver şunu. Erva ver şunu. Sait bir şey söyler misin?
Bak.
Ver onu.
Ya bırak.
Aa, üstünüz başınız hep çikolata oldu.
Ya bırak.
Ver, o benim. Benim o. Ay, benim o. Ben yiyeceğim onu. Dur.
Ay.
Ver.
Çek ben onun arkasından.
<laughs> Ya zaten bırakmamışsın içinde. Ne yiyeceğim baksana.
Ne yiyeceğim ne?
Hepsini yemişsin.
Suçlu. Ben ne yapayım, yok.
Neyse bırakalım artık şunu.